Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde kelime-i şehadetin manasını ve açılımını göreceğiz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hz. Muhammed aleyhisselam Allah'ın kulu ve elçisidir. Kardeşlerim, kelime-i şehadetin açılımı şu manadadır. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben şehadet ederim ki yaratıcı olarak, hüküm koyucu olarak, rızık verici olarak, hayat verici olarak cismani ve ruhani hiçbir ilah yoktur. Yani cismani ve ruhani varlıklardan hiçbir şey yoktur ki ilah olarak insanların hayatını dünyada tanzim etsin, rızık versin, hayat versin ve onları öldürüp diriltsin. Yoktur. Yaratan, dirilten, öldüren, hesap soran ancak ve ancak Allah Azze ve Celle'dir. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh. Ve yine ben şehadet ederim ki Hz. Muhammed aleyhisselam Allah'ın kulu ve Resulüdür. Kardeşlerim, Resulü Kibriya Efendimiz bir hadisi şeriflerinde buyuruyorlar ki, Rabbim beni kul peygamber olmakla sultan peygamber olmak arasında muhayyer bıraktı, serbest bıraktı. Ben kul peygamber olmayı tercih ettim. Yani Hazreti Muhammed aleyhisselam Allah'ın kulu ve Resulüdür. Önce kul olmayı açık açık beyan buyurmuş. Kardeşlerim, Dikkat ediniz, kul olmayı tercih eden bir peygamberin sultan olmaya heves etmiş temsilcileri. Yani el ulemâ'u varasatul enbiya hadisi şerifinin arkasına sığınarak kendilerini peygamberlerin varisleri olarak ilan eden mürşid-i kamillerin hayat hikayelerine bir bakalım. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayat hikayesiyle hiç bağdaşıyor mu? Kendi ayakkabısını kendisi diken, kendi hırkasını kendisi yamalayan bir peygamberin dergah adı altında edindikleri malikhanelerde zevkü sefa ile yaşayan temsilcileri, varisleri. Bu sizce doğru mu? Edebe uygun mu? Efendim, terbiyeye uygun mu? İnsani ve İslami ahlaka uygun mu? Bir yandan peygamberin temsilcisi olduğunu, varisi olduğunu iddia edeceksin. Diğer yandan da hayat hikayen Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayat hikayesiyle uzaktan yakından hiçbir ilişkisi olmayacak. Yani şaşa içinde, debdebe içinde ve zevkü sefa içinde yaşayan bir mürşid-i kamil, peygamberin varisi. Öyle mi? Bu sizce doğru mu? Edebe uygun mu? Terbiyeye uygun mu? Ey kardeşim, ey peygamberin varisi olarak dünya hayatında ihtişamlı yaşamayı tercih eden kardeşim, sen kendine ihtişamlı bir hayat tarzı kurarsan, yanına gelen insanlar yalnız senden değil, dinden de soğurlar. Yani sen ihtişamlı bir hayat sürdürerek mürşidi kamillik vasfını kullanırsan, senin yanına gelen insanlar yalnız senden soğumakla kalmazlar, ayrıca İslam dininden de insanlar soğurlar. Onun için ne olur kendine gel, Kur'an'ı hayat tarzı ve Allah'ın kulu olmak sana yeter, artar bile. El Fatiha.